Merhaba değerli dostlar. Gözümüz aydın, nihayet 11.000'in üzerinde bir haftalık kapanış yapabildi borsa. Çok şükür, evet, 11.900'e kadar inmiştik ama 11.000'in üzerine geçip orada haftalık kapanışı en sonunda gerçekleştirdik. Şimdi teknik olarak dün akşam YouTube'da canlı yayında bunun neden önemli olduğunu zaten aktarmıştım. Bugün 10.900'e kadar insek de 11.000'in üzerine çıkıp bir şekilde haftalık kapanış almayı başardı. Şimdi BIST 100 endeksinin önümüzdeki hedefleri 11.150 ve 11.351. Oraya dikkat. Bizim mihenk taşımız 11.351'den sonra yeni bir yükseliş hareketine hazırlanıyor olacağız. Şimdi önümüzdeki haftanın konularını pazar günü tekrar değerlendiririz ama bugünü değerlendirecek olursak aslında ileri git gel yaparken birden, hatta ekside de başlamışken birden artıya geçerekten günü güzel bir yerde kapadık. Artık burada 11.000'in kırılmamasının çok ciddi bir avantajını sağlayacağız önümüzdeki hafta. Faiz kararı var. Artı siyasi haberleri tabii takip edeceğiz. Unutmayın, siyasi haberler şu anda borsaya daha çok yönü veriyor. Borsa siyasi taraftan çok daha hızlı etkileniyor ve daha sert hareketler olabiliyor. O yüzden oraya mutlaka takip ediyor olacağız haberleri ama bir yandan da gelebilecek olan, ekonomiyi etkileyecek olan verileri de yine takip etmeye devam edeceğiz. 3 tane hisse senedi seçtim sizin için bugün. 3 farklı kurumdan GCM Yatırım TURSG için 15 lira hedef fiyat verdi. Deniz Yatırım Kordsa için 77 lira hedef fiyat biçmiş ve son olarak da Tera Alkılıç için 155 lira hedef fiyat verdi. Hızlıca bu hedef fiyatlara varalım. Daha da ilerleyelim. Bolca kazanalım. Hepinize çok güzel bir hafta sonu diliyorum. Hafta sonu iyi dinlenin. Önümüzdeki hafta çok hareketli geçecek gözüküyor. Görüşmek üzere.